Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram takipçinizi arttırabilirsiniz? Sizlere bu videoda bazı ipuçlarından bahsetmeye çalışacağız. Discord sunucumuzdan bir tane takipçimiz bizlerden Instagram'da takipçi kazanmak istediğini söyledi. Biz de bugün takipçimiz arkadaşlar bu konuda hem destek olmaya çalışacağız hem de bizleri YouTube'da izleyen arkadaşlar için de bu yöntemleri nasıl kullanabileceklerinden bahsedeceğiz. Şu anda üç yüz yetmiş altı tane total takipçi sayımız mevcut. Takipçimizin ulaşmak istediği hedef beş yüz tane takipçiymiş. Bugün bu hedefi sizlerle beraber tamamlayacağız arkadaşlar. Hadi gelin hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Bugün sizlerle beraber Anabany sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Site içerisinde birçok sosyal medya platformu var. Dilediğinizi kullanabiliyorsunuz tabii ki de. Bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümünde koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasına asla arkadaşlar Instagram hesap bilginizi girmek zorunda değilsiniz. Yani normal bir şekilde siteye kayıt olup geri gelip giriş yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Artık hızlı bir şekilde ise işlemlerimize başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle burada kategori bölümü var. Buraya tıklıyorum ve bakın burada hangi sosyal medya platformlarında hizmetlerin olduğunu görüntüleyebiliyorum arkadaşlar. Bunlardan dilediğinizi tabii ki de kullanabilirsiniz. Oldukça fazla servisler burada mevcut. Ben yukarı kısma çıkıyorum. Instagram bölümüne geldim. Burada bakın canlı yayın izlenmeden daha sonra e, ülke bazlı beğeni servislerine, influencer hesaplardan hikaye paylaşımlarından mavi tikli Türk hesaplardan yorumlara kadar birçok servis var. Ben buradan takipçi bölümlerinden birini kullanacağım. Örneğin mesela bu videoda şu Türk kadın erkek kısmından gönderim sağlayayım. Oraya seçtim. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçiyorum. Burada farklı farklı servisler var. otuz günlük, doksan günlük, üç yüz altmış beş günlük garantili şeklinde. Bunlardan herhangi bir tanesine tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra hesabıma geliyorum ve profil linkimi kopyalıyorum. Ardından kopyaladığım profil linkimi link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim takipçi adını gireceğim. Örneğin mesela bu hesaba yüz elli tane takipçi göndersek beş yüz tane takipçiye ulaşıyoruz rahatlıkla. Yazdım yüz elli. Hemen sipariş ver butonuna tıklayıp siparişimizi şu anda site içerisinden vermiş durumdayız arkadaşlar. Artık bu işlem hızlı bir şekilde başlayacak ve hesabımıza bu takipçiler kısa sürede gelecektir. Bu işlemi hem ücretsiz yapabiliyorsunuz hem de bakiye ekleyerek yapabilirsiniz. Bakiye eklemek için burada bakiye ekle butonu bulunmakta. Burada tıklayıp bu ekran gelebilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanarak siteye bakiye ekleyebilir ve daha sonra işlemlerinize başlayabilirsiniz. Ya da sayfayı aşağıya kaydırdığınız arkadaşlar bakın burada görev yap bakiye kazan kısmımız mevcut arkadaşlar. Buradan görevleri yaparak bakiyenizi kazanabiliyorsunuz ve bu sayede site içerisinde alışveriş yapabiliyorsunuz. İkinci yöntem de satış ortaklığı bölümü olmakta. Burada da sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Siparişe bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konu sorun sıkıntı yaşarsak destek alabiliyoruz. Yine aynı şekilde bunlar da site içerisinde mevcut durumda arkadaşlar. Artık takipçilerimiz kısa süre içerisinde hesabımıza gelmeye başlayacaklardır. Bu şekilde sizler de hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.